Nereye gidiyorsun jandarma?
Nereye gidiyorsun amca? Eyvah. Bize bakarken önüne bak şaşlaka.
Ağır ya bak nasıl kayıyor. Mustafa kenara gel.
Kolu kıpırdayamıyor.
Hadi itleyelim.
Jandarma kaldı.
Geri zekalı bize bakacağına önüne bak.
Burak'cığım.
Ne oldu kaldı. Hadi Burak. İtleyelim gel.
Bilerek yaptım.
Al bir şey geri oynatsana.
Gitmiyor mu kaptan?
Ya. Bekle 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 bekle. İleri itleyeceğiz.
Hadi.
Hadi.
Hadi ben sizi çekiyorum. <laughs>
Ha, çek çek. Haydi.
Hiç durma durma durma.
Ama jandarma orada duruyor.
Bekle. Geri itleyebilir miyiz ya? Bırak geri itleyeceğiz.
Çıkar o. İleri çıkar ya.
Bence ne yapalım hocam? Acele etme de jandarma gitsin de. Hani gidersen şey yapma.
Yok yola çıktık mı bir şey olmaz dururuz da.
Ha, dur tamam o zaman.
Kar lastiği var ya.
Şey yapalım ya. O gaza bassın. Bak çekerken bizi attıralım bu tarafa.
Aynen bak. Doğru diyor.
Bırak sol, ileri sol yap tam.
Haydi Burak.
Dikkat et abi. Sen bas gaza.
Dayan bırak.
Hadi arkadan da iki. Tamam.
Yürü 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 yürü.
Haydi yürü.
Tamam kal öyle.
Artık komple dolu. Jandarma gitti.